Programımızın hayırlara vesile olması temennisiyle özelde ülkemize, genelde de tüm İslam dünyasının iktisadına katkı sunmasını temenni ediyoruz.
وآتينا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزينا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yapmış olduğumuz toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. iki bin on üç yılından itibaren kurulan HAKSİAD şu anda Merkez İstanbul ile birlikte beş şubemiz Diyarbakır, Gaziantep, Urfa, Van, Batman olmak üzere beş şubemiz bulunmakta. Bunun yanında on altı tane de temsilciliklerimiz var. Faaliyetlerimiz ve çalışmalarımız bu alanlarda devam etmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ticaret ile uğraşın ve cesur olun. Çünkü rızkın onda dokuzu ticaret ve cesarettedir diye buyurmaktadır. Bu anlayış ile çıktığımız yolda ticaret ehli olan bizler her daim iletişim halinde olmalıyız ki bu zor ve sürekli değişen ekonomide daha az zarar ile ticaretimizi devam edebilelim. Bu iletişim her yönde olmalıdır kıymetli kardeşler. Fikirsel, fikirsel olarak da olsa istişare ile hayat bulacağına inanıyoruz. Toplantılarımızın bir gayesi de üye ve gönüllerimiz ile istişare yaparak yaşanan ekonomik olumsuzluklara karşı nasıl hareket etmemiz gerektiği, nasıl neleri yapmamız gerektiği, neleri yapmamamız gerektiği noktasında onlar ile onların fikirlerinden istifade etmektir.
Dünyada ve Türkiye'de gelişen global ekonomik sıkıntılar en çok biz iş adamlarını ilgilendirmektedir. Çünkü bizler ekonominin ana ekseninde bulunmaktayız. Son dönemlerde özellikle dövizin dengesiz bir şekilde hareket etmesi, faizin haddinden fazla artması, yakıt ve enerji fiyatlarında yaşanan zamlar, gıdadaki tedarik eksikliği ve endişe, dünyadaki güç ve ihtiyaçların değişiyor olması, Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan savaş gibi durumlar piyasalarının, piyasaların dengelerini bozmakta ve iş yapmamızı olumsuz bir yönde etkilemektedir. Ekonomik sıkıntılarda gösteriyor ki sürekli iletişim halinde olup dayanışma ile hareket etmeliyiz. Bu toplantılar en başta tanışmamızı vesile olacaktır. Bu tanışma ile birlikte ticari birliktelik, beraberlik, dayanışma ile dayanışma ile devam etmelidir. Bu yıl yapılan toplantıda geçmiş yıllarda yapılan toplantıların bir devamı niteliğinde olmakla birlikte her yıl en az bir defa geniş katılımlı toplantı ile ticari fikirlerimizde konsensüs oluşturup birbirimizden faydalanmamız gerekir. Derneğimizin isminden de anlaşılacağı üzere ticari tüm özelliklerimiz üretim, ithalat, ihracat, hizmet, emek, iş hak, işçi haklarında hak ve hayır ile hareket etmek ticari ahlakımız olmalıdır. Asıl kârın hak ile beraber hareket edince olacağını hepimiz iyi bilmekteyiz. Her büyük toplantılardan sonra ticaret ve üretim hayatında daha fazla ivme katan, işini geliştirip büyüten ve bu konuda memnuniyetlerini dile getiren üyelerimizin, gönüllerimizin olduğunu hepimiz biliyoruz. Yine hepimiz biliyoruz ki sadık tüccar, yani dürüst, sözüne ve işine güvenilir tüccar, nebiler, sıddıklar ve şehitler ile beraberdir. Veren el, alan elden üstündür gibi şiarlar ile hareket ederek bu toplantılarımızın hepimizin en iyi ve en karlı şekilde istifa, istifade edebileceğini umuyorum. Son söz olarak da bugün yapmış olduğumuz ve toplumun da bizi bundan dolayı tercih ettiği ilke ve değerlerden hiçbir taviz vermeden ticari hayatımıza aynı şekilde devam etmemizi temenni ederim. Hepinizi tekrar saygı ve hürmetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
E, Türkiye'nin değişik yerlerinden e, gelmişsiniz. Türkiye'de ürününüzün bilinmesini, bilinirliğini istiyorsunuz, arzu ediyorsunuz. Yani ben bir ürün üretiyorum, çıkarıyorum, bunu e, bütün Türkler bilsinler. E, bu bir e, hırdavat malzemesi olabilir, bu bir otomobil olabilir, bu bir e, mutfakla ilgili bir ürün olabilir. Ne olursa olsun Türkiye'de bilinsin, tanınsın, herkes tarafından e, rağbet edilsin.